Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sevgilimle bir açıklama videosu çekeceğiz. Kanala ilginizden dolayı çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar hepinize. dört bin aboneyi çok kısa bir sürede devirdik. on bin abone olduğumuzda ise sevgilimin yüzünü açacağım söz verdiğim gibi. Bu kanalda olacak videolardan kısaca bahsetmek gerekirse eğlence içerikleri, vlog içerikleri, normal mizahi içerikler de olabilir arkadaşlar. Birçok türden video atmayı düşünüyoruz. Shorts içerikler de gelecek, uzun video da gelecek. Belki bazen de yayın açarız. Yani genel olarak yediden yetmişe herkese hitap eden tam bir çift kanalı olacağımızı düşünüyorum. Sizin de aklınızdaki içerikler varsa veya yapmamızı istediğiniz türde tarzda videolar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Tekrardan söyleyeyim, on bin abonede sevgilimin yüzünü açacağım ve o şekilde videolar gelecek. Gerçekten ben bile meraklar içerisindeyim. Sevgilimin suratını görmeyeli çok zaman oldu. Oy benim aşkım.
Arkadaşlar ben de çok teşekkür ederim hepinize. Bu kanal da çok hızlı bir şekilde yükseldi. on bin abonede açacağım yüzümü, söz verdik. Söz verdiğimiz gibi açacağız.
Söz verdik artık aşkım.
Evet.
Bu arada arkadaşlar masa başı videolar, oyun videoları da bu kanala atılsın mı veya sadece işte vlog, eğlence tarzı içeriklere mi yönelelim? Bu konu hakkında da yorum yaparsanız seviniriz. Her türden içeriği bu kanalda yapabiliriz arkadaşlar. Ama bütün içeriklerin esası sevgilimle ben olacaktır. Dediğim gibi yorumlarda fikirlerinizi, görüşlerinizi bekliyoruz. Son aboneler kaldı. on bin abonede de yüzünü göstereceğim sevgilimin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kanala da düzenli videolar gelecektir. Görüşmek üzere. Seviyoruz sizleri. Bay bay.
Görüşürüz.